Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün merhaba yeni server arkadaşlar. Evet, şaka yapmıyorum. Yeni server arkadaşlar bu. Arkadaşlar yeni bir tane hacker server buldum ve artık böyle yapacağız. Artık 1x1 server'ını kapatmış. 1x1 alakalı hiçbir şey yok. Nerede olduğunu da bilmiyorum. Ne olduğunu da bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Şu anda onun arkadaşlar yeni video, artık yeni bir tane server buldum. Bir aydır araştırıyorum ve buldum sonunda. Şu an arkadaşlar yeni server burada hacker olduğunu söylüyorlar. Bakacağız artık. You are you weird chose ugly. Aa! Ana! Kılıç öyle seçmişim. Ne olduğunu bilmiyorum ama güzel bir şey herhalde. Çünkü %5 şansmış ve ben çok %5 şans herhalde iyidir yani. Ve bana bu kılıcı mı verdiniz? Kılıç sıradan diye. Kanka biraz az değil mi? %5'e 5 5 seçilmiş. Yani herhalde en kötüsü seçilseymişsin bacaklarım olmayacak. Böyle bir şey olmaz. Neyse, bana direkt ilk başta bu kılıç güzel oldu. Buradan ben garip garip Sakuyo 88333. Bir dakika, şunu söylemeyi unuttum. Burada bir de bütün hackerlar falan varmış diyorlar. Bilmiyorum yani. İlk bölümde çıkacağını düşünmüyorum ben çok. Ama bir sürü ne olmayan bir şeyler var. Bunlar ne? Seni de yapalım. Burada abi özel gücüme bak. Özel gücüm acayip iyi lan. Bakın bak. İlk kere tıklıyorum. Bak pur diye gidiyorum ben. Ama orada ben bir adam yok. Bartex gibi. Kanka saldırmaz değil mi? Yok lan, bu bot gibi. Ölmüş ölmüş. Ölmüş hali benden nasıl konuşacak adamın peki? Öyle bir şey var. Konuşuyor adam. Hi dedi. Hi, what is going on here? Evet. Neon City virüs altında diyor. Bunu tek gerçek oyuncular şey yapabilir. O da benim. Tamam. Herhalde ilk önce bu adamların 5 tanesini öldürmem gerekiyor. Çünkü oyuna girmeden önce öyle bir şey yazıyordu işte. İlk önce yandaki 5 tane adamı öldür diye. Nereye uçuyorum, uçma gitme. İki kişi öldürdük. Bir de zaten arkada üstte de yazıyormuş bir de sen kılıç alırsın diyor. Bakayım neredeler? Buradalar. Ama çok hızlı vurmayayım yoksa özel gücüm. Ya, şuna vur. Kanka adam havaya uçurdu. Ha bak, bunu da öldürürsen bitiyor. Bunu da öldürürsen bitiyor. Bunu da öldürürsen bitiyor. Arkadaşlar hacker videosu çekiyorum. Bana bir şeyler diyorlar. Allah'ım bak bu iyiymiş de yani 5 eşi öldürdük, güzel. Trash mi alabiliyorum? Trash alabiliyorum yes abi. Trash alabiliyorum harbiden. Aldım.
Kanka böyle bir şey mi? Burada bir tane canavar mı var lan? Bu ne? Canavar var. Kanka uçma bir yerlere. Bu ne kanka? Ha ben burayı açmayayım bence ama burayı açmam da gerekiyor gibi hissediyorum. <laughs> Açıp gitti. Ne oldu? Canavar mı var orada? Kanka bir şey var gibi orada. Kanka burada, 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 burada. Kanka ben uçuyorum, havalara gidiyorum. Havalara gidiyorum, ne oluyor? Ne oluyor? Daha adamın canını azaltamadım. Abi koş. Kanka ne yapıyorsun bana? Kanka git git. Kanka bak sana bak. Bir vuracağım. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha dedim. Kaç. Arkadaşlar böyle böyle öldürürüm bak. Şu özel gücüm kaçmak için güzel tek. Bak vurdum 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 kaç. Şimdi kaç, şimdi kaç, şimdi kaç. Nerede? Öldürmüşüm. Öldürdüm. Öldürdüm. Abi ben öldürdüm. Öldürdüm be. Abi ben bu silah çok güçlü. Bunu nasıl öldürdüm lan ben? Çok basit öldürdüm lan onu. Adam gitti lan. Oğlum ne olacak şimdi? Kanka buraya geldim. Burası açık kapı. Ben bir daha kapı açmam. Ben gidiyorum. Çöp alacağım ya. Çöp alacağım abi. Ben yok çöp al. Çöp ne alayım ki? Ne işime yarayacak ama çöp mü atacağım? Açtım. Kanka ne oldu? Kanka ben gidiyorum ya. Abi ana ne oluyor? Kanka şu silah özel gücü çok kötü de iyi de ya. Hangi bir Q'ya bassan falan bassam böyle olsa. Kanka bu ne? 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 Ne? Code Reverse Portal. Ne diyorsun kanka? Kanka ne diyor? Ne? Kanka oynatamıyorum. Oynatamıyorum. Bak şu anda tek mouse'uma hareket ettiremiyorum. Ah şimdi onu da yapıyorum. Gitti. Şu andaki bak izleyin. Hiçbir şey yapın bak bak. Duyuyor musunuz siz? Bak duyuyor musunuz? Duyuyor musunuz siz? Bak oynadım oynadım. Ah, D tuşuyla hareket edebiliyorum. Ah, şimdi o da gitti. Çok güzel. Arkadaşlar ben bu problemi çözeceğim şu anda çünkü oynayamıyorum. Gitti. Ben bu problemi tek mouse'uma oynatıp video kapatacağım arkadaşlar ben. Gidiyorum. Bu kadar kısa video olmasaydı keşke ama ne yapayım? Şu anda karakter oynayamıyor. Yani anlayın ki arkadaşlar karakterim oynayabiliyorsa video yine devam eder. Oynayamıyorsa devam edemez. Ben yine biraz bekleyeceğim. Arkadaşlar ben geldim. Ve karakter oynayamıyor. Videoyu kapatacağım. Yani karakter hala oynayamıyor. Böyle kaldım. Videoyu kapatacağım ben. Görüşürüz. Herkese yarın umarım böyle bir şey olmazsa öteki videoda gelecektir umarım. Görüşürüz. Ya Allah'ım ben neden böyle şeylere bulaştım ya.